Şehrimizin manevi önderi Terzi Baba Hazretlerinin huzurundayız. Kimdir peki bu Terzi Baba? Terzi Baba Hazretleri 1779 yılında Erzincan'ın Sarıgöl köyünde dünyaya gelmiştir. Küçük yaşlarda babası Fazlızade Abdurrahman Efendi'yi kaybetti. Onlu yaşlarda bir terzi çırağı olarak çalışmaya başlayan Terzi Baba 20'li yaşlarına geldiğinde çalıştığı ustanın da yardımıyla Taşçıhan'da küçük bir terzi dükkanı açarak hayatını sürdürmeye başladı. 25 yaşına geldiğinde Küçük Müftü'nün kızı Güllü Hatun ile evlendi ve bu evlilikten 3 kız çocuğu dünyaya geldi. Terzi Baba Hazretleri ilk olarak manevi eğitimine Erzincan'daki Kadiri dergahında başladı. Kadiri Şeyhi durumu fark edip, evlat senin nasibin bizde değil. Ancak nasibin seni buluncaya kadar bizimle ol, bizimle devam et buyurarak Terzi Baba Hazretlerini Kadiri dergahına kabul etti. Terzi Baba Hazretleri Taşçıhan'da ahiliğin kitabını sil baştan yeniden yazıyordu adeta. Diktiği elbiselerden arda kalan parçaları, hatta hatta artan ipleri bile tek tek yerden toplayıp sahibine iade edecek kadar hassas, ince düşünceli bir terzi olmuştu artık. Ve günlerden bir gün Terzi Baba Hazretlerinin dükkanına garip bir derviş geldi. Aylardır yolda olduğunu, urbasının tamire ihtiyacı olduğunu, Terzi Baba Hazretlerine gelmeden de birkaç terziyi dolaştığını ve kimse eline almadığını, at gitsin bununla bir iş olmaz diye kendisiyle alay ettiklerini anlatır ve Terzi Baba'ya dertlenir. Terzi Baba Hazretleri gelen misafirini izzet ve ikramla karşılar. Oturunuz, buyurunuz. Biz urbanızı tamir ederiz, temizleriz. Yarın urbanızı benden teslim alabilirsiniz deyip garip dervişi uğurlar. Urbayı tamir eder, evine götürür, yıkar, tertemiz halde ertesi gün gelen garip dervişe teslim eder. Urbayı gören garip derviş şaşırır. Urba yepyeni olmuştur. Borcumuz nedir diye Terzi Baba Hazretlerine sorar. Hazret, sizin bize borcunuz yoktur. Siz bu şehrin misafirisiniz. Buyurunuz, urbanızı güle güle kullanınız deyip kendisine urbayı teslim eder. Durumdan ziyadesiyle hoşnut olan derviş dışarı çıktıktan sonra ellerini açıp, Ya Rabbi bu terziyi velilerden eyle. Ya Rabbi bu terziyi erenler kervanına katılanlardan eyle diye dualar eder. Çok geçmemiştir ki Terzi Baba Hazretlerinde bir hal zuhur eder. Bir cezbe halidir o.
Hali tavrı değişmiştir. Adeta saçları bile ağarmıştır Terzi Baba'nın. Sanki Muhammed Vehbi gitmiş, başka bir Muhammed Vehbi gelmişti. Üzerine dağlar çökmüştü sanki. Bu arada Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinden aldığı emaneti sahibine iletmek üzere Abdullah Mekki Hazretleri yola çıkmıştı bile. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri Abdullah Mekki Hazretlerini çağırıp halifemiz olarak Anadolu'ya gidiniz. İnsanlara sohbetler ediniz. Bu sohbetleriniz sırasında etrafı dağlık, ortası bağlık bir belde karşınıza gelecek. İşte o beldede yaşayan birinin bizde manevi bir emaneti var. Onu da sahibine teslim ediniz diye emir verir. Abdullah Mekki Hazretleri Anadolu'ya gelir, karış karış toprakları dolaşmaya başlar. En son Erzurum'da konaklar. Birkaç günlük Erzurum konaklamasının ardından doğu taraftan Erzincan'a doğru gelmeye başlarlar. Tam girişte Mekki Hazretleri talebelerine dönerek Allahu alem ama üstadın bize bahsettiği belde burası olsa gerek. Talebeler hayretle sorunca görmez misiniz? Etrafı dağlarla çevrili ve ortası bağlık. Hem de bakın bu şehre rahmet yağıyor diye buyurur. Ve hemen vakit geçirmeden emaneti sahibine teslim etmek üzere yola revan olurlar. Abdullah Mekki Hazretlerini Erzincan halkı müthiş bir teveccühle karşılar. Kendisine ve talebelerine konaklayacağı yerler hazırlanır ve Mekki Hazretleri sohbetlerine başlar. Ama sohbet devam ederken haftalar olmuştur. Hala emanetin sahibinden bir ses seda yok. Hazretin talebelerinden birisi, efendim biliyorum ki emanetin sahibini bekliyorsunuz. Geleli haftalar oldu ama gelmedi, belki de Erzincan'da yokturdur diye Mekki Hazretlerine niyazda bulunur. Hazret hayır, buradadır. Geldiğimden beri hissediyorum emanetin sahibi buradadır. İnşallah bir iki güne kalmaz gelir diye cevap verir. Nasıl tanıyacaksınız ki üstadım der. Mekki Hazretleri tebessümle tanırız. Tanırız elbet. Bir iki güne kalmaz gelecektir inşallah der. Bu arada hali tavrı değişen Terzi Baba Hazretleri artık Kadiri dergahına da gitmez olur. Bir cuma akşamıdır. Abdestini alıp Kadiri dergahına gider. Kadiri Şeyhi Muhammed Vehbi'yi karşısında görünce Vehbi neredesin?
Kaç zamandır gözlerimiz seni arar oldu. Bak zaten büyük bir evliya gelmiş memleketimize. Herkes akın akın onun sohbetine koşar. Sen neden gitmezsin? Hadi hemen çabuk git diye Terzi Baba Hazretlerini yönlendirir. Ve Terzi Baba Hazretleri Mekki Hazretlerinin sohbet ettiği gerek gerek caminin yolunu tutar. Kapıdan içeriye girince Muhammed Vehbi, Abdullah Mekki Hazretleri ayağa kalkar. Buyurunuz, hoş geldiniz, şöyle yanıma oturunuz der. Bütün cemaat şaşkındır. Zira Mekki Hazretleri o zamana kadar hiç kimseye böyle bir taltifte, böyle bir iltifatta bulunmamıştır. Terzi Baba Hazretleri de şaşırır duruma. Utana sıkıla iki büklüm vaziyette gidip Mekki Hazretlerinin yanına oturur. Hazretle ilk tanışmasından, musafahasından sonra Terzi Baba Hazretlerine Mekki Hazretleri buyurur ki, bizde bir emanet var. Bu emanete sizi layık gördük. Kabul ederseniz bu emaneti size tevdi etmek isteriz. Bu emaneti kabul ederseniz size çok menfaatler sağlayacaktır der. Muhammed Vehbi, efendim bu emanet mana cihetindense varım, madde cihetindense ben yokum. Bilesiniz ki vallahi dünya için Allah demem buyurur. Abdullah Mekki Hazretleri aldığı cevap karşısında çok hoşnut olur. Evlat, sen zaten bulacağını buldun. Bizim de sana vereceğimiz emanet seni dünya sevgisinden uzaklaştırmaktan başka bir şey değildi zaten deyip emaneti sahibine teslim eder. Bundan sonra Üstad Abdullah Mekki Hazretlerinin uzun uzun nazar ettiği Muhammed Vehbi artık Munzur Dağı kadar yüksek, Fırat kadar coşkun bir hale gelmişti. Ve Erzincan halkı müthiş bir teveccühle ona koşuyor, sohbetlerine koşuyor, kapısına giden adeta mest oluyordu. Ve en nihayetinde 1848 yılında hiç meyli olmayan dünyadan ötelere sefer etti. Artık rahmet-i Rahman'a kavuşmuştu Terzi Baba Hazretleri. Sevenlerinin omuzlarında o zamanki ismiyle Kaledibi, daha sonradan Terzi Baba Hazretlerinin isminin verileceği Terzi Baba mezarlığına defnedilmişti. İşte vefatının üzerinden 173 yıl geçmesine rağmen hala daha Erzincan halkının, Anadolu halkının Hazrete gösterdiği teveccüh günden güne artarak devam etmektedir. Bizler de sizleri Terzi Baba Hazretlerinin bu manevi huzuruna, muhabbet sofrasına davet ediyoruz efendim. Sağlıcakla kalın.